Belki çoğunuz Fransızca yeni öğreniyor veya öğrendi zannetti ama aslında temelleri hiç yok ve aslında sıfırdan başlamak en iyisi diyorsunuz. Veya biraz ilerlediğiniz zaman olmadı. Önemli olan yazı yazmak ve kendinizi alıştırmak. Tek yapmanız gereken recopiage. Yani elinizi Fransızcaya alıştırmanız lazım. O yüzden sadece yazıyoruz. Yani şu üsttekini beraber yazıyoruz. Je cherche. Je cherche du travail en ce moment. Şu anda iş arıyorum. Du travail en ce moment. J'envoie göndermek, gönderiyorum. Envoyer'den geliyor. O yüzden sondaki E'yi de unutmayın. Birinci fiil çekimi. Grup fiil çekimi. Mon CV. CV bizde Latinceden geliyor galiba. Curriculum vitae. Ki Türkçe'de de aynısı olması lazım zaten. Mon curriculum vitae. CV olarak kısaltılmış. Bizde CV diyoruz. CV. CV demeyin. O İngilizce biz oluyor. Bizde CV. Curriculum vitae demek. J'envoie mon CV işte çoğul şirketlere. Aux entreprises. Virgül unutmayalım. Mais ama malheureusement bu da çok uzun bir kelime. Ama maalesef c'est difficile de trouver, bulmak, un travail, bir iş işte isim olarak geçiyor burada. Un travail dans ce secteur. Nokta. Dans ce secteur. Yani bu sektörde. Et voilà, ben de egzersiz yaptım gördüğünüz gibi ben de yazdım. Ve umarım bu videoları beğeniyorsunuz. Like atmayı unutmayın. Bu bizi güçlendiriyor. Yorum yazabilirsiniz. Sorunuz varsa ister yorumlarda yazabilirsiniz veya özel alanımızdaysanız tabii ki destek butonuna tıklayıp direkt bizimle iletişime geçebilirsiniz. Umarım ilerlemenizi yavaşça hissetmeye başladınız. Görüyorsunuz ki o kadar da zor değil aslında böyle doğru metoddan başladığınız zaman adım adım ilerledikçe yani görüyorsunuz ki yapabiliyorsunuz. Ve önemli olan da bu zaten. İlk önce istek, inanmak ve sonra yapabilmek. Ve yapabilmeniz için de hep yanınızda olacağız. Çünkü biz hep buradayız. Sitemizdeyiz. Aşklafransızca.com. Henüz üye değilsiniz. Oraya da sizi bekleriz. Şimdilik hoşça kalın. Aşkla kalın.